Herkese merhaba adaları sevenler. Buyurun, hoş geldiniz sayfama. Bugün Burgazada'ya gidiyoruz. İstanbul'un bu güzel gününde evde oturmak olmaz dedik tabii ki. Sait Faik'in evini ziyarete gideceğiz arkadaşlar. Burada beni görüyorsunuz. Beni tanımayanlar varsa ben EDEBİYATIN YILDIZI. Edebiyat severleri sayfama bekliyorum arkadaşlar. Vapurdan indikten sonra hemen bizi kim karşılıyor? Bakın. Evet, Sait Faik'in heykeli bizi karşıladı. Burada gördüğünüz gibi dileyenler fotoğraf ve video çekebilir. Biz çektik tabii ki. Burada bir kedi bize selam verdi. Biz de almayı unutmadık. Sait Faik kedi ve köpekleri çok severdi. Adada da bol bol kedi ve köpekleri görmeniz mümkün. Bu sarı köpeği takip ettiğinizde sizi müzeye götürecek. Hem de 4 dakika gibi kısa bir sürede. En sevdiğim şey bol bol yürüyüş yapmak ve hayal kurmak. Acaba bu köşkler ve yalılarda oturanlar nasıl buralara oturuyor? Ben neden oturamıyorum diye hayıflanırken bir anda kendimi müzenin önünde buldum arkadaşlar. Pazartesi ve salı günleri müzenin kapalı olduğu bilgisini de vermek isterim. Evet, müzenin girişinde yine Sait Faik'in bir heykeli karşıladı bizi. Bahçesine gezerken onun bir zamanlar burada olduğunu bilmek, onun gittiği yollarda yürümek o kadar iyi geldi ki bana. Edebiyat severler beni çok iyi anlayacaklar. Evet, müzenin giriş kısmında maalesef çekim fazla yapılmıyor. Ya fotoğraf ve video çekimi yasak olduğu için burada çekim yapamadım arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermek isterim. En sonunda Sait Faik için çok güzel bir mektup yazdım. Umarım bu mektup ona ulaşır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Devamını istiyorsanız devam yazın. Hoşça kalın.